Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir video karşınızdayım. Umarım videomuzu beğenip
Like atmayı unutmayın.
unutmayın.
Evet. Şu an arkadaşlar bugün 24 saat challenge yapıyoruz.
Bugün ne yapıyoruz?
Biz zaten bu videonun alışverişini yaptık. Size gösterdik neler aldığımızı. Bugün de deneyeceğiz.
Bugün de deneyeceğiz. Ve içinde bir oyun oynayacağız. O oyunda kim kazanırsa
Oh, kazanacak.
evet, ödül olsun.
Nereye?
Ödülümüzde 50 dolar var.
Yok yok. Benim o kadar param yok.
Evet. Benim var.
Ne yapayım?
Ben sana 50 doları feda edeceğim.
Ya bir sus ya.
O para benim olsun. Sen kazanırsan sana vereceğim.
Ya bir kes.
Ben kazanırsam ben alacağım. Doğru mu arkadaşlar?
Ya bir sus, o kadar abartma bir kez.
Evet arkadaşlar, şimdi cezamızı da koyduk.
Arkadaşlar şaka yapıyor.
Şaka yapmıyorum.
Videoda verecek, sonra da alacak.
<laughs> Hayır, almayacağım. Sana verdim. Sende duracak, tamam mı?
Alacak.
Neyse hadi videomuza gelelim.
Alacak.
Kombimizi geç gösterelim.
Hadi ben göstereyim. Şöyle bir kombinim var.
Evet arkadaşlar, o mavi giydi.
Şapkam da var.
Ben de kırmızı. Arkadaşlar bak şöyle bir göstereyim size.
Arkadaşlar size göstereceğim.
Bu kırmızı. Bu da burası kırmızı. Siyah her şeye uyar.
Arkadaşlar bakın.
Tokaları da mavi.
Tokalarım da mavi.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdilik ne yapalım?
Evet. İlk ben başlayayım. Cipslerden başlayalım. Ama arkadaşlar ben bunu nasıl yiyeceğim?
Bir tane yeter. Ben de açacağım.
Arkadaşlar diyor ki
Şuraya cipsimiz bu.
acı olanı bizi yakıyormuş.
Sen benimkiye, ben seninkinden bir tane yiyeyim.
Hayır.
O zaman ben kendimkine yiyeyim.
O olmaz ki arkadaşlar. Yandım.
Hayır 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 hayır, yanma.
Vallahi yandım.
Arkadaşlar cipsimizi denedik. Cipsimiz hepsi güzel. Siz tadı bakmışsınızdır. Bunu bir kenara koyak. Şimdi Süreyya. Arkadaşlar Süreyya <laughs> yandı. Ne oldu? Diline bakayım. İyi, dili mavi oldu.
Oldu mu gerçekten?
Oldu, göster.
Hemen bakayım.
Mavi olmuş.
<laughs>
<laughs> Mavi oldu. Sıra şimdi ben de hemen meyve suyumu açıyorum.
Şu an arkadaşlar şu an çiğnediğim dişimin tarafı yanıyor. Hala.
Bu da güzeldi.
Evet arkadaşlar. Bu mu olsun? Bu mu olsun? Bu sende yok.
Bende yok.
Arkadaşlar şu çikolatalar olsun.
Bende bu. Ya. Evet arkadaşlar, şimdi bunu bir açalım.
Arkadaşlar şu an yandığım için çikolatayı seçtim. Hala yanıyor. Acısı gitmiyor.
Ama tadı güzelmiş.
Bunları nerede açacağız ya? Çikolatadan sonra hemen
Dişimize çikolatalı şeyler oluyor.
çikolata geliyor.
Evet. Daha büyük
Oo. Evet. Şimdi şuraya sıra neye geldi? Bunu en sona bıraksak mı?
çünkü en son daha çok susacağız.
Evet. Neyse şimdi sakızımızı kenara koyalım.
Arkadaşlar minik minik dişledim ama çiğnemek istemiyorum çok fazla.
Çok güzeldi. Şimdi Süreyya'cığım bunu deneyelim.
Evet.
Çikolata.
Bu oyunumuzu çok merak ediyorum. Abim bana söylemedi.
Oyun çok güzel çünkü.
Arkadaşlar önüme hepsi döküldü.
Şimdi ne geçelim? Oo, şöyle bir
Arkadaşlar ağzımın tadını biliyorum.
ağzının tadını biliyorsun.
<laughs>
Ya. Şimdi dondurma, dondurmalar.
Dondurmalar. <laughs>
Benimki çubuğu yok.
Ay.
Şimdi kola.
Aynen, ben de istiyorum.
Benimki Coca-Cola.
Benimki de Pepsi. Pepsi.
Göstereyim kız.
Arkadaşlar gösterdik zaten biz.
Gösterdik.
Evet gösterdik.
Sen açabilir misin?
Evet.
Aç bakalım. 1, 2.
Hayır sen patlat. Sen ver.
Patlamayacak, pıs diyecek. 1, 2. Ama böyle olmadı ki. O bende yok.
Lan ben bunu denemedim.
O bende yok.
O ben bunu denemedim.
O bende yok. Bu normal çikolata ya. Zaten bir iki tane çikolata yedik.
Evet ya arkadaşlar. Heh. Hangisinin içinden Mavi çıkarsa öyle değil mi?
Arkadaşlar kim iki daha çok mavi çıkarsa, kim iki çok kırmızı çıkarsa.
Aynen öyle olacak.
Benimki çok kırmızı çıkarsa ben kazanıyorum.
Ben de öyle yapmıştım aslında.
Süreyya'nkini mavi çıkarsa o kazanıyor. Yani bunu biz de bilmiyoruz içinde neler var olduğunu, sayacağız, bakacağız.
Bakacağız.
Oyun gerçekten kapışmalı gidecek.
Evet. Şansa olacak bu.
Şansa bağlı, evet. Şimdi sizinle daha yakında oynayacağız. Şu şekilde.
Arkadaşlar ben yaptım. Arkadaşlar sayıyoruz. Sayıyoruz.
Sayıyor muyuz?
Evet, sayıyoruz.
Şimdi
İlk ben sayayım. Hadi.
İlk ben sayayım.
Sen
Arkadaşlar
3
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
4, 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19.
8, 11, 12, Seninki kaç çıkmıştı arkadaşlar?
Benimki 8 çıktı.
19 çıktı benimki.
Kim kazandı? Sen kazandın. Arkadaşlar ben küstüm, ben oynamıyorum.
<laughs>
<laughs> Bu oyundur. Bundan biri kaybeder, biri de kazanır.
Aynen.
Böyle bir şey yok.
Tebrik et beni.
Tebrik ediyorum seni. Gel.
Bir dahakinde. Aa,
Yavaş. Heh. Arkadaşlar şimdi ödülümüzü vermemiz lazım.
Ödülüm mü? Ödül ne?
Dedik ya.
Ya
ödülde 50 dolar var.
50 dolar yok, doğru.
Dur ben arkadaşlar hemen gidip geliyorum.
Allah'ım ya. Ya abi vermeyeceğim biliyorum. Ya. Arkadaşlar müthiş müthiş müthiş. Arkadaşlar her zaman böyle oyunlarda kendisi kaybediyor. Çünkü benim şansım daha çok. 19 tane çıktı, 8 tane çıktı. Öyle tabakları da göstereyim. Bizim yalan söylediğimizi düşünmeyin. Heh. Gel hadi abicim.
50 dolar.
Evet. <laughs> Ben.
Ödülümüz 50 dolar. Süreyya kazandı. Şimdi ona 50 dolar veriyorum.
Bye.
Ama önce abini bir öpmen lazım. Ben de seni öpeyim.
Tamam.
Al. Güle güle harca. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenirsiniz. Abone olup like atmayı unutmazsınız.
Beğenirsiniz.
Ne kadar bize destek olursunuz, biz de size o kadar destek oluruz. Bir sonraki videomuzdan görüşürüz.
Aynen. Evet. Bye bye.
Bay bay.